Herkese merhaba dostlar, ben Tolga Çelik. Bugün yeni bir S H O'muz var, D A O S H O'su. E, adı StepApp. Hem public olacak hem de normal D A O S H O'su olacak. Projeyle alakalı böyle bir hype var ortalıkta. Hem D A O ekibi tarafında var, hem kullanıcılar tarafında var. Ee, bunun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Projeyi araştıracağız. Bir ön incelemesini sağlayacağız bu e, videoda. Bununla beraber e, bir de B T S E borsasının, B T S E Exchange'in Türk kullanıcılarına özel yaptığı bir çekiliş var, bir etkinlik var. E, bunun hakkında konuşacağız. Bunun detaylarını vereceğim sizlere. E, aynı zamanda bir yandan da global e, etkinlikleri var. İki etkinliği aynı anda e, sağladılar. Hemen açıklamalar kısmında zaten B T S E borsasının Türkiye Telegram grubunun linkini bulacaksınız. Oraya tıklayın. Bütün detaylar orada olacak. Videonun ilerleyen kısımlarında da detayları bulabilirsiniz. Hemen videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Step App'le başlıyoruz. Ee, gördüğünüz üzere aslında StepApp dediğimiz olay bizim e, normal adım uygulamalarımız olur ya cep telefonlarında. StepApp'da gelmiş e, demiş ki madem bu böyle yapılabiliyor, biz bunu blockchain'e de koyarız ve insanlar e, adım attıkça, koştukça, spor yaptıkça e, kendi değerlerini yaratabilir. Yani kendileri token kazanabilirler. Bu e, ekosistemin içerisinde kullanabilirler ve bu şekilde para kazanabilirler. Yani diyorlar ki bunların yapımcıları kısacası siz e, gün içerisinde spor yapıyor olabilirsiniz, koşuyor olabilirsiniz, yürüyüş yapıyor olabilirsiniz veya günlük işe gidiş gelişlerinizde hareket ediyorsunuz. E, StepApp uygulamasını telefonunuzda veya bir şeyde açık bırakın. E, siz adım attıkça, koştukça falan e, token biriksin ve bu şekilde para kazanın diyor. Yani koştukça, yürüdükçe, spor yaptıkça para kazanma uygulaması aslında baktığınızda. Ee, şimdi StepApp'ta şöyle bir durum var. Bu spor endüstrisini aslında buradaki endüstriyi alıp Metaverse'ün içine koymayı amaçlıyorlar. Sanıyorum ilerleyen dönemlerde de e, kendi Metaverse dünyalarında bir şeyler olacaktır veya bir takım aktiviteler olacaktır. Sosyal e, dünya genelinde de aktiviteler yapacaklardır diye düşünüyorum. E, burada kurgulamaya çalıştıkları şey aslında yepyeni bir olgu. Buna FitFi demişler. Yani Fitness Finance diyoruz biz. Ee, daha önceden neyi biliyorduk? İşte Game Finance'ı biliyorduk. Oyun endüstrisi blockchain'e entegre edilmişti. Artık e, mobil oyunlar veya işte bilgisayar üzerinden oynanabilen e, merkeziyetsiz oyunlar, blockchain oyunları artık var günümüzde. E, şimdi de yeni karşımıza çıkan tür Fitness Finance yani FitFi olarak gözüküyor. E, şimdi bunun e, bu kadar hype olmasının tek bir sebebi var. Bu kendi türünü yaratmış bir e, uygulama. Yani Fitness Finance'i StepApp yaratıyor şu anda aslında baktığınızda e, ve öncüsü oluyor bu girişimi. D A O ekibinin bu projeye oldukça hype'landığı, aynı şekilde birçok yatırımcı firmanın da bunlara hype'landığını e, biliyorum. Coin'inin adı da FitFi olacak. Toplamda beş milyar adet e, arz olacakmış. Bununla beraber Public S H O'da beş yüz ile beş bin e, dolar arasında multi allocation sağlayacaklarmış. DAO'da da iki yüz dolarlık bilet allocation'ı sağlayacaklarmış. Ee, burada DAO S H O'da bir milyon dolarlık kısım toplanacakmış. Public S H O'da da iki milyon üç yüz doksan beş bin dolarlık bir kısım toplanacakmış. Yani D A O'dan alacakları rakam totalde üç milyon üç yüz doksan beş bin dolar e, anlamına geliyor bu yatırım olarak StepApp'in. E, katılmak isteyen arkadaşlar şu üstündeki Strongholder Offering D A O S H O'suna katılımdır. Burada kazanırsanız iki yüz dolarlık e, bilet alım hakkına sahip oluyorsunuz bilet başına. Public Round'da iki bin beş yüz dolar üstü cüzdan bakiyesi bulunan herkesin katılabildiği public turudur. Ee, burada da kazanırsanız işte beş yüz ile beş bin dolar, dolar arasında bir e, allocation hakkı kazanacaksınız. Burada e, FitFi'nin yani StepUp'ın ne olduğunu aslında ne yapacağını söylemişler. Blockchain alanında FitFi adı altında artık yeni bir endüstri oluşturuyorlar ve bu endüstride spor yaparak para kazanmanızı sağlayacak. Market cap'i bir milyon dolardan fazla denilmiş. Kendi N F T marketi de olacak bu arada. Bir kendi N F T koleksiyonları da olacak. E, sporcularla da anlaşmaları varmış. Fiyatın çok fazla düşmemesi için dağıtım şeklini, vesting şeklini biraz bölerek, parçalayarak yapmışlar. Uzun vadeye yaymışlar. Bu projenin uzun soluklu bir proje olacağı anlamına geliyor. Aynı şekilde de fiyatta da e, listelenmeyle beraber çok büyük düşüşler beklemememiz gerektiği anlamına geliyor yükseldikten sonra. Siteye geldiğimizde böyle bir açılış sayfaları var. Üstte zaten direkt light paper'ları vermişler. E, burada da koş, kazan ve koş demişler. E, bir mobil uygulama olacak. Onu anladık zaten. Bunun mobil olmama ihtimali yok. Mobil uygulamaları ne zaman gelecek? Roadmap'ten bakabilirsiniz. Takım ve partnerlerine bakıyoruz. Ee, bu Kirill Volgin dediğimiz adam bu Zerion nokta i o'nun C F O'su. Burada da advisor'ları var. Tabii bu isimlerden hiçbirini de biz şey olarak tanımıyoruz. Bunların LinkedIn profillerine falan bakabilirsiniz. Partnerlerini de burada vermişler baktığımızda. D A O var partnerlerinde. Chiron Labs var, McLaren var. Zerion diye bir şey var. Qtum var. Sanıyorum bu ağ ile alakalı da bir durum var. Bitcoin Magazine sanıyorum bir haber sitesi. Zerion zaten C F O'su e, bunun başında. Ve Tokenary diye bir firma. Partnerleri de bu şekilde. Şimdi biz Public Sale'den alacağız. İster Public S H O'dan kazanın, isterseniz de şeyden kazanın. E, normal S H O'dan kazanın. Siz, herkes, D A O'dan alan herkes şu fiyattan alacak. Yani sıfır nokta sıfır sıfır kırk dokuz centten alacaksınız tokenin adedini. T G S'in de yüzde onunu alacaksınız. Sonra üç ay ara olacak. dördüncü aydan itibaren de her ay yüzde beş almaya devam edeceksiniz. Uzun bir süreç ancak tokenin fiyatının uzun vadede ani düşmesini engellemek amacıyla yapılmış bir vesting şekli bu. Bu kısmı bitiriyoruz şu anda. Şu Bitsy borsasının çekilişine geçmek istiyorum hemen. Bitsy Arkasında Adam Back'in bulunduğu bir borsa arkadaşlar. BTSE kendi e, N F T launchpad'lerini yapıyor. E, yeni yeni başladı buna. E, kendi dediğimde hani e, güzel firmaların, başarılı firmaların launchpad'lerini yapıyor. Zaten e, borsada şöyle bir durum var. Bu Gate nokta i o gibi falan bütün tokenleri listelemiyor prensip olarak. E, Market Cap'te belli bir listelemede yer almış tokenları listeliyor sadece. BTSE borsası e, şu anda bu hafta bir çekiliş yapıyor, bir e, etkinlik düzenliyor. Bu etkinliğin detaylarını açıklıyorum. Sosyal medya etkinliği arkadaşlar bu. Açıklama kısmında da bunun detaylarını görebileceksiniz zaten. E, aynı zamanda bu Telegram grubuna katılın BTSE Turkey. Oranın başında da ben varım. Ee, bir sorunuz olursa bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, diğer etkinlikleri de kaçırmamış olabilirsiniz. Şurada bir etkinlik daha var, görüyorsunuz. Bu da global etkinlik. Şimdi BTSE sosyal medya çekilişine katılmak için öncelikle B I S I nokta com'a giriyorsunuz. Şurada doğrudan register diyorsunuz ve bir üyelik oluşturuyorsunuz. Bu üyeliği oluşturmanız otuz saniye falan sürüyor. Bu üyeliği oluşturduktan sonra e, BTSE Türkiye Telegram grubuna, linklerinin hepsi açıklamada var. Ve BTSE'nin global Telegram grubuna katılım yapıyorsunuz. Ardından BTSE'nin Twitter hesabını takibe alıyorsunuz. BTSE'nin bir Twitter hesabı var. Ee, şuraya takibe alıyorsunuz. Daha sonra takibe aldığınız hesapta en üstte pinli bir tane gönderi var. Bu e, çekilişin detaylarını aynı şekilde açıklayan bir gönderi var. Bu gönderide beğene basıyorsunuz ve retweet butonuna basıyorsunuz. Ardından e, yorum kısmına da geliyorsunuz. BTSE panelinizde oluşturduğunuz bir kullanıcı adınız var sizin. Hesap adınızı geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Katılım bu kadar basit. Ekstra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ödül de şu olacak. on kişi yirmişer dolar kazanacak. Yani toplamda iki yüz dolar değerinde BTSE token kazanacaksınız. Kazananların BTSE hesabına ödüller gönderilecek. Etkinlik on yedi sıfır dörtte, yani önümüzdeki pazar günü akşam altıda sona eriyor Türk saatiyle. E, tüm görevleri eksiksiz yapmanız gerekiyor. Ekip araştıracak arkadaşlar. BTSE'nin çekilişi de bu. Ee, hani katılın, havadan yirmi dolarınızı alın, cebinize koyun. Telegram grubuna muhakkak katılmayı unutmayın. Diğer çekilişe de aynı zamanda katılabilirsiniz. Ee, BTSE sürekli yeni token listelemeleri yapan, e, güzel token listelemeleri yapan, hem future işlemi olan hem de spot işlemi olan bir borsa. Ee, ben BTSE'nin stake kısmını kullanıyorum. Ee, doları stake ediyorum burada. Yaklaşık yüzde yedi bir A P Y oranı veriyor. Diğer borsalarla aynı. Ama şimdi yeni bir özellik getirdiler. Bunlara e, War Speed diyorlar. Onu da şuradan göstereyim ben size. Şu ön kısmına geliyorsunuz. Şimdi ben bunu kullanıyorum. yüzde yedi. Ee, şimdi bir de War Speed'i getirdiler. Burada yüzde on iki buçuğa kadar, e, sizler şey alabiliyorsunuz. A P Y'yi alabiliyorsunuz. Ben de alabiliyorum aynı şekilde. Ben de yakın zamanda bunu deneyeceğim. E, biliyorsunuz piyasada nakitte olduğum dönemlerde, e, U S D T stake yapıyorum. Nakitten çıkıp Bitcoin falan satın aldığım, yatırım yaptığım dönemlerde de, e, Bitcoin stake ediyorum. Bunun için de güvenli platformları arıyorum. Güvenli borsaları arıyorum. E, BTSE borsası güvenli bir borsadır bu anlamda. Videoyu beğenmeyi unutmayın. BTSE'nin çekilişine katılmayı unutmayın. StepUp'ın S H O'suna katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki görüşmemize kadar da kendinize ve coinlerinize iyi bakın. Görüşürüz.